Günaydın.
Erkencisin.
Annem buralarda mı?
Akşama gelir anca.
İyi, bu süper oldu.
Ne oluyor?
Sanem Hanım'la ilgili konuşmanın zamanı geldi.
Sanem Hanım'la ilgili konuşmak istiyorsun. Ya ne oluyor Hande ya?
Sen de konuşmak istiyordun.
Ama bana gizem yapıyordun.
Bak, sen o kadından hoşlanmıyorsun. Ben de o kadından hoşlanmıyorum. Ve benim elimde bir silah var. Ve sen bana bildiklerini anlatırsan benim silahım dolu mu boş mu ben bunu anlarım. Bak, Cansu ruh hastası olmasına rağmen senin çok iyi arkadaşın, bunu biliyorum. Ve sen de bu yüzden Sanem Hanım'a taktın. Ama eğer sen bana bildiklerini anlatırsan ve bana yardımcı olursan inan bu Cansu'nun işine çok yarayacak.
Ya ona ilaçlarını vermediğinden eminim. Ya ama Cansu'nun gözünü korkuttu işte.
Cansu'nun teyzesine rağmen bu kadar ileri gitti diyorsun.
Ya Cansu'nun teyzesine yılın anne yarısı ödülünü veremezsin. Ya ama Sanem Hanım'ın ona da ikili oynadığından eminim. Ya Cansu'yu hayatta ondan başka kimsesi olmadığına inandırdı.
Teyzenin kulağına kar suyu kaçarsa Sanem Hanım her şeyini kaybedebilir, değil mi?
Cansu teyzesiyle bunları konuşmuyor. Onu Kanada'ya yanına almasından korkuyor. Silahını doldurabildin mi?
Evet.
Şimdi sıra sende. Onu neyle vuracağını söylemeyecek misin?
İşe yaradığında anlatırım.
Levent Hoca ile ilgili. Bundan eminim.
Tamam. Bak. İşe yaradıktan sonra sana her şeyi anlatacağım. Ama sen şimdi Cansu'yu ara ve onu buraya çağır. Ve ben tamam diyene kadar da onu burada oyala.
Hande bak, annem böyle şeyler çevirdiğimi anlarsa...
Anlamayacak. İnan bana Sanem Hanım'ı ziyaret ettikten sonra tek bir kişiye bile bahsedemeyecek. Panik yok. Cansu'nun çıktığını gördüm.
Bu ne cüret?
Beni içeri almayacak mısınız? Yoksa kapı önünde herkesin duyabileceği bir şekilde mi konuşalım?
Ne konuşacağız?
İnanın ama bütün apartman duysun istemezsiniz.
Seninle konuşacak bir şeyim yok.
Peki. İşte. Sizinle konuşacağımız şey burada Sanem Hanım. Cansu'nun babasını Levent'te nasıl aldattığınızı konuşacağız.
Sen. O fotoğrafları Haldun'a gönderen sendin.
Tombala. Cansu şu an ihanetin hesabını soracak güçte değil. Çünkü velayeti sizde. Ama ihanetin belgesi sizi de zayıflatır, değil mi?
Mahkeme. Sadakatsiz bir kadına üvey kızını teslim eder mi? Üstelik ilaçlarını vermeyerek delirttiği üvey kızını.
Delirmişsiniz. Hepiniz delirmişsiniz.
Cansu'nun teyzesi. Kanada'da. Ellerini avuşturmuş öyle bekliyor değil mi? Bu haberi balıklama atlamaz mı? İpinizi çekmez mi?
Bu fotoğraflar hiçbir şey ispatlamaz.
Ispatlamazdı. Eğer Emir, Feriha, hatta Levent ne yaşadığınızı bilmeseydi hangisi ipinizi çekmek istemez? Emir. Sizden nefret eden Emir. Feriha mı? Suç ortağınız. Levent mi? Kardeşiyle yattığınız eski sevgiliniz.
Amacın ne senin?
İşte doğru soru da bu. Amacım ne benim? Amacım sizinle anlaşmak Sanem Hanım.
Ne istiyorsun benden?
Ne istiyorum? Mahkeme yaklaşıyor. Ve siz buradan taşınacaksınız. Sevdiğim, tanıdığım insanların hayatından çıkacaksınız. Ve buradan taşınacaksınız. Siz ve o ruh hastası kızınız Aksoy Apartmanı'na veda ediyor.
Ben sana ne yaptım? Neden bunu bana yapıyorsun?
Anlaşmanın ikinci bir maddesi daha var. Oteli ne yaparsan yap. Ünal abiyi punduna getir ve oteldeki ilsi Emir'e verdirt. İşte seninle uğraşmamın nedeni bu. Emir'e ait olanı geri istiyorum. Ha. Bir de Levent'in yakasından düş. Kendini küçük düşürüyorsun. Ve kendini küçük düşüren şantajcıları hiç sevmem. Güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.